Herkese merhaba. Bu videonun konusu dinamik bellek yönetimi. Dinamik bellek yönetimine geçmeden önce daha önce yaptıklarımızı hatırlayalım ve aynı zamanda bir e, problemi ortaya koyalım. Bu problem neden dinamik bellek yönetimine ihtiyaç duyduğumuzu gösterecek. Daha önce bir değişkenin adresine erişerek o değişkenin içeriğini değiştirmiştik. Şöyle kısaca tekrarlarsak bir x değişkeni içeriğine yirmi yedi atadığımız zaman bellek üzerinde şu şekilde e, oluşmuştu. Aynı zamanda bir p göstericisi e, bellek üzerindeki yerini almıştı. P eşittir x'in adresi yazdığımız anda göstericinin içerisinde x'in bulunduğu adres yazıldı. Bundan sonra x'in değerini ekrana yaz dediğimizde tabii ki yirmi yedi değerini ekrana yazmıştı. X değişkeninin değerine doğrudan doğruya x isminden değil de göstericinin gösterdiği adres içeriği üzerinden eriştiğimizde yine x değişkeninin değeri değişmişti. Bundan sonra ekrana yazdığımızda x'i kırk üç yazdı. Sonrasında ise bir dizi oluşturmuştuk ve bu diziye göstericilerle erişmiştik. Bu örnek dizi üç elemanlıydı. Bellek üzerindeki yerleşimi karakter dizisi olduğu için birer byte yer işgal ederek üç byte yer kaplıyordu. Ve bir gösterici tanımladığımız zaman bu gösterici yine bellekte yerleşti. P eşittir A diye bir ifade kullandığımız zaman A dizisinin başlangıç adresi dizinin kendi ismi olduğu için bu adres doğrudan doğruya göstericiye eşitlenmiş oldu. Dolayısıyla göstericinin içinde de A dizisinin başlangıç adresi yer aldı. Böylece hem A hem de P ikisi de gösterici olarak e, programda çalışmaya başladılar. Şöyle bir farkla ki A dizisinin gösterici olmasına rağmen adresi değiştirilemez. P ise değiştirilebilir. P eşittir A dediğimiz andan itibaren ikisi de aynı bellek bölgesini göstermeye başladılar. A artı bir veya P artı bir ifadesini kullandığımızda A dizisinin başlangıç adresinin bir sonraki byte'ına işaret etmiş oluyoruz. A artı iki veya P artı iki dediğimizde de yine A dizisinin başlangıç adresine iki ekleyerek iki sonraki belleği işaret etmiş oluyoruz. Bu dediklerimiz A dizisi karakter türünde bir dizi olduğu içindir. Dizi elemanları içerik operatörleri veya indis operatörleriyle erişilebilir. Burada dizinin sıfırıncı elemanına, birinci elemanına ve ikinci elemanına hem göstericiyle hem de dizi adıyla hem içerik operatörleriyle hem de indis operatörleriyle erişildi. Şimdi dizilerde daha önce bahsetmediğimiz bir konuya daha değinelim. Az önceki dizi karakter dizisiydi. Bu sefer onu tam sayı dizisi olarak değiştirdiğimizde bu sefer adresleri bellekte işgal ettiği yerler dörder dörder artacak. Çünkü dizinin her bir elemanı dört byte yer işgal edecek. Böylece bu dizi artık e, karakter dizisinde olduğu gibi üç byte değil on iki byte yer işgal edecektir.
Bu defa göstericinin de türünü değiştirmek durumundayız. Çünkü gösterici hangi tür değişkene veya diziye işaret edileceğinin bilinmesi gerekir. P eşittir A yazdığımızda bellek üzerinde P'nin içeriği yedi dört F F C sıfır olarak örneğimizde yer aldı. Bundan sonra A ve P'nin işaret ettiği adresler yedi dört F F C sıfır oldu. A artı bir veya P artı bir ise yedi dört F F C bir değil yedi dört F F C dört oldu. Çünkü artık bunların her bir artışı tam sayı türünde olduğu için tam sayı türü değişkeninin kapladığı yer kadar artış gösterecektir. Dolayısıyla A artı bir veya P artı bir, burada artı bir artık tam sayı türünde olduğu için dörder dörder artmayı işaret ediyor. A artı iki veya P artı iki ise yetmiş dört F F C sekiz adresini işaret edecek. Dizi elemanlarına erişim ise daha önceki örnekte olduğu gibi gösterici veya dizi adıyla içerik veya indis operatörüyle yapılabilir. Dizinin sıfırıncı elemanına erişim, birinci elemanına erişim ve ikinci elemanına erişimi bu şekilde yapabiliriz. Şimdi dizideki sorun nedir? Dizileri oluştururken diziler belli bir eleman sayısıyla oluşturulur ve bu eleman sayısı program çalıştığı sürece artık sabit kalır. Diziyi oluşturduktan sonra dizinin eleman sayısını arttıramazsınız, azaltamazsınız. Bellek size bir kere tahsis edilir. Örneğin burada bir N dizisi oluşturuldu ve altı elemanlı bir dizi oluşturuldu. Tam sayı türünde oluşturulduğu için yedi dört F F C sıfır adresinden sonra dörder dörder eklenerek her bir eleman için dörder byte arttırıldı. Sonradan buna bir eleman ekleyemeyiz. Yani bunu artık yedi elemanlı yapalım, sekiz elemanlı, on elemanlı yapalım diyemeyiz. Dolayısıyla sınırımız bellidir bundan sonra. altıdan fazla veri yazamayız bu örnek için. altıdan az veri kullanırsak bu defa dizi elemanlarını da boşuna açmış oluyoruz. Yani diyelim ki iki elemanlı bir dizi lazım. Bu durumda geri kalan dört elemanını hiç kullanmamış oluyoruz. Bilgisayar kaynaklarını verimli kullanmamış oluyoruz bu durumda. Şimdi bu sorunu gidermek için dinamik bellek yönetimi geliştirilmiş ve şu anda programlar sabit diziler yerine daha çok dinamik bellek yönetimiyle yapılmaktadır. Dizilerle ilgili şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Acaba dizinin eleman sayısı sonradan belirlenebilir mi? Yani önce, diyelim ki önce bir dizi oluşturulur da sonradan bunun eleman sayısı değiştirilebilir mi? Veya diyelim ki klavyeden bir değer girildikten sonra o girilen değerle bir dizi oluşturulup bu dizinin eleman sayısı bu girilen değere göre oluşturulabilir mi? Bunu şu kodlarla gösterelim. Eleman sayısı giriniz uyarısından sonra n değişkenine klavyeden okuma yapılıyor ve bu n değişkeninin miktarı ile bir a dizisi oluşturuluyor. Bunun yanlış olduğunu şimdi derleyici editöründen gösterelim.
Burada dizinin eleman sayısının esnek olmadığını görüyoruz. Bu esnekliği oluşturabilmek için dinamik bellek fonksiyonlarını kullanmamız gerekir. Öncelikle dinamik bellek için kullanılan fonksiyonları listesini görelim. Malloc yani bellekten yer ayır. Memory allocation'ın kısaltılmışı. İstediğiniz miktarda bellekten yer talep eder ve işletim sisteminin verdiği kadar yeri de programcıya ayırmış olur. Calloc olarak gördüğümüz bellekten yer ayıran ve bunu bütün değerlerini sıfır yapan bir fonksiyondur. Malloc'tan farkı, malloc sadece yer ayırır fakat ayırdığı yerdeki değerleri düzenlemez. Calloc ise hepsini sıfır yaparak size verir. Realloc ise daha da esnek bir fonksiyon. Daha önceden bir yer ayırdıysanız ve o yerin miktarını değiştirmeniz gerekiyorsa yine otomatik olarak bunu realloc'la yapabilirsiniz. Yani tekrar bellekten yer ayır anlamındaki fonksiyondan. Bir de free var. Bu çok önemli. Alınan belleği geri vermemiz gerekiyor. Free yapmayı unutursak bu durumda aldığımız belleği geri vermeden program kapanmış olur ve program kapanmasına rağmen işletim sistemi hala o belleği meşgul olarak görür ve bunu tekrar başka programlara veremez, tahsis edemez. Dolayısıyla free kullanımı çok önemli. Malloc, calloc ya da realloc yaptıktan sonra mutlaka en sonunda o bellekle işimiz bittiğinde free yapmalıyız. Bir not olarak da bu fonksiyonları kullanmak için standart library başlık dosyasının programımıza eklenmesi gerektiğini söylemeliyiz. Bir örnek üzerinden gösterelim. Diyelim ki bir A göstericisi var ve bir N değişkeni var. Ee, eleman sayısının esnek olmasını istiyorduk. Eleman sayısını N değişkenine okutacağız. Diyelim ki N'nin değeri dört olsun okuturken. Ee, ve burada dört dediğimiz N değişkeniyle size of int dediği, yani tam sayının türündeki değişkenin kaç byte yer kapladığını bulan bir fonksiyondur size of fonksiyonu. Burada size of fonksiyonu bir türün bellekte kaç byte yer kapladığını bulan bir fonksiyondur. Size of int dediğiniz zaman bellekte bir tam sayının kaç byte yer kapladığını bulur. Bunu n değeriyle çarparsanız o zaman e, siz burada n tane e, eleman sayısını kadar tam sayı gireceğinizi söylemiştiniz. N tane e, tam sayı için size yer ayırır. Burada n çarpı dört yapmış olur yani ve n çarpı dört, n'yi de dört girdiğimiz için diyelim ki bu örnekte on altı tane e, byte yer ayırarak bunu A göstericisine atar. Böylece burada bellekten yer ayırmış olur. Bellekten yer ayırdıktan sonra bellekte diyelim ki yedi dört F F C sıfır adresinden başlayarak yedi dört F F C D adresine kadar yer ayrıldı. E, bu ayrıldıktan sonra tabii ki A göstericisine bu başlangıç adresinin yazılması gerekir. Bu da tam burada atama işleminde yapılır, yerine getirilir ve bellekte bu A göstericisi bir değişken olarak adres değerini tutar.
Şimdi burada çok önemli olan bir şey var. Acaba bellekten bize yer ayrıldı mı? Belki o anda bellekte yer ayrılacak durumda değil. Bellek do- dolu olabilir ya da bir şeyler yanlış gitmiş olabilir. O zaman bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu iki şekilde kontrol edebiliriz. Birincisi göstericiye atanan değer null olabilir. Yani sıfır olabilir. Bunu a eşit midir null şeklinde yazabiliriz veya a değil midir? Yani eğer a değil midir şu demek. A sıfır ise sıfırın değili bir olur. Böylece bunu bu şekilde de kontrol edebiliriz. Bu kontrol yapıldıktan sonra daha yer, ayrılma, yer ayrılamadı mesajıyla programdan çıkılır. Eğer programdan çıkılmadıysa diğer komutlara devam edilerek program akışını sürdürür. Ve eğer akışını sürdürdüyse, yer ayrıldıysa bellekten, en sonunda bu bellekten ayrılan yerle işimiz bittiği zaman bunu free olarak belleği boşaltmalıyız, geri vermeliyiz işletim sistemine. Bir de C plus plus'taki dinamik bellek kullanımını görelim. Orada biraz daha kolay bir kullanım var. New komutunu kullanmanız gerekir. Komuttan daha ziyade deyim diyelim. New deyiminden sonra bu ayrılacak olan verinin türü, yani int mi, karakter mi ya da double mı, bunu buraya yazmamız gerekir. Ve kaç adet yer ayıracağız? Örneğin double derseniz, buraya da on derseniz o zaman size double türü sekiz byte yer ayıracağı için ve siz de on adet yere istediğiniz için seksen byte yer ayıracaktır. Delete ise delete deyimi yaptıktan sonra bu indis işareti, içi boş olan indis işaretleri ve göstericinin adını verdiğiniz zaman alınan belleği geri vermiş oluyorsunuz. Yani free'nin karşılığı. Yani new e, malloc'un karşılığı delete de free'nin karşılığı oluyor. Şimdi bir örnek görelim. Bir A göstericisi ve bir N değişkeni. Yine burada eleman sayısını giriniz diyerek N'ye değer okuttuk. N'nin değeri yine dört olsun dedik. Burada bundan sonra A eşittir new int n diyerek e, bellekten yer ayırdık. Bakın burada n bir değişken adı. Yani sabit bir değer değil. Dolayısıyla okuma yaptıktan sonra biz e, bellekten yer ayırabiliyoruz ve bunu göstericiye başlangıç adresini verebiliyoruz. Bellekten yer ayırdı. Yine bunu kontrol etmemiz lazım. Aynı C'deki gibi C plus plus'ta da kontrol etmemiz lazım. Eğer yer ayrılamadıysa bunu bir mesajla bildirip programdan çıkması gerekir. Programdan çıkmadıysa diğer komutlar yer alacak ve sonra bellekte, bellek ile işimiz bittiği anda delete deyimiyle alınan belleği geri vermemiz gerekecek.